Herkese merhaba arkadaşlar, ben nopiee ve bugün sizlerle beraber indie korku oyunu oynayacağız. Fear the Moon Chapter 1. O zaman başlayalım. Ve New Game diyoruz. Hadi bakalım başımıza neler gelecek göreceğiz. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ne kadar hızlı like atarsanız ve abone olursanız o kadar hızlı video gelir. Evet, bizi siyah bir ekran karşılıyor. Oo, ne oluyor lan? Kaza oldu galiba. Yine oraya. Yine oraya. Ne olmuş kanka o rüyaya? Pekala, sanırım kalkmalıyım. Kalkalım bakalım hadi.
<laughs>
Kalktık. Bu ne abi? Piyano. Tamam. Arkada korkutucu bir ses var. Neden bilmiyorum. Aç abi, ışığı aç. Bu ne? Ha, alarm, okey.
Yeterince uyudum. Jane.
Bizim adımız Jane. Bu ne lan? Etrafa bakmak istiyorum. Sinyal yok. Aynen, sinyal yok, okey. Eskisi gibi yapmıyorlar. Allah Allah. Bugün bunların hiçbirine ihtiyacım olmayacak. Peki. Biz kız mıyız lan? Jane'lerine göre biz kız. Baksanız arkadaşlar, böyle makyaj şeylerimiz var. Açılmıyor.
Açsana oğlum.
Neyse, açılmıyor. Burada laptopumuz var. Burada ne? Telefon mu? Phone. Reset to rotation. Tamam. Bildirimleri kontrol et. Edelim bakalım. Görüşe bakılırsa Melisa beni aradı, onu geri aramalıyım diyor. Arayalım kanka. Nasıl arayacağız? Ha. Q'ya basarak. Hey Jane! Uzun zaman oldu. Evet var. Umarım iyisindir. Evet tamam. Harikaydım. Sadece falan filan. Sen ne yapıyorsun diyor. İyiyim. Ölmedim. Ölmedim derken? Niye öyle bir şey dedi arkadaşlar? Tamam. Şımarmak yok. Bunu duymak güzel. Merak etmeye başladım diyor Melisa. Biz de ne diyoruz? Ben de bu kadar kolay kurtulamazsın. Benden bu kadar kolay kurtulamazsın. What the fuck? Hey, yakında şehre döneceğim. Gerçekten mi? Bu harika olur diyor. Evet Jack. Evet, Jack'in aslında küçük bir tatil için nereye gidebileceğimize dair bir fikri vardı. Eski günlerdeki gibi. İlgilenir miydin?
<laughs> Tabii ki de bu eğlence.
Harika. Ben çok heyecanlıyım. Sanırım James geleceğini düşünüyor. Gerçekten mi? Durum ne? Bu bir sır. Oo, hadi ama. Hayır. Beklemeniz gerekecek. Güzel güzel. Tamam hadi kapatın artık arabayı ya. Ne oluyor lan? Oo, oraya gidiyoruz galiba. Somewhere here, Ohio. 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 Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidelim bakalım. <laughs> Ana! Ne oluyor lan? What the fuck?
Arabadan indik galiba. Aa, bizimkilere bak lan. İşte buradayız. Burası kamp alanı mı? Evet. Evet, güzel değil mi? Bunu beğenmedim. Bilmiyorum diyor. Melifa abi, Melifa'ya bak. <laughs> Melifa ne haber? Ne oluyor lan? Bizim erkek arkadaşımız mı bu acaba? Ne düşünüyorsun? Kanka ne düşüneyim? Kamp alanı biraz sıkıntı duruyor. Yani buraya kim gelse biraz endişelenir. Yani korkar. Biraz sıkıntı bir yere benziyor. Ben hayran değilim. Hayran değilim abi. Güzel bir kamp dediğinde hayal ettiğim şey bu değildi diyor. Benim düşüncelerim tam diyor. Melisa. En azından ateş yakabiliriz. Yani. Eskiden diyor burada falan takılırdık diyor. Siz gelmiyorsunuz diyor. Ay James. Merhaba James. O zaman gelmeden önce işleri ayarlamaya başlamalıyız. Aynen. Hadi bakalım. Abi bir boklar olacak. 6. Saat 6. 6 p.m. Chapter 1. Reunion. Reunion ne lan? Aa, bizimkilere bak. Woo, woo, woo. <laughs> Merhaba Melifa, yardım edebilir miyim sana? Oo. <clears throat> Merhaba Melifa, ne haber? Yardım ihtiyacın var mı? Saçların çok güzelmiş şu arada ha. Gerçek mi saçların? Hey, üzgünüm. Bu beklentilerinizi karşılamadıysa özür dilerim diyor. Sanırım muhtemelen yeri seçmeliydim. Aa, hiç sorun değil gerçekten. Yani seninle burada olmak o kadar güzel ki anlatamam. Yani hiçbir sorun yok. Aa, hayır sorun değil. Herkesi yeniden gördüğüme sevindim diyoruz. Yeah, ben de. Eğlenceli vakit falan geçirelim diyor. Aynen, eğlenceli olabilir bence de kanki. Sen kimsin? Jack. Jack sen işim yok kanki. Neyse seninle konuşalım. Al insanlık hatırını matırı soralım. Peki sen bu yer hakkında ne düşünüyorsun? Jack bize diyor. Güzel, sanırım biraz ürkütücü değil mi? Aynen kanka, biraz ürkütücü ya. Ama eğlencenin parçası. Aynen, bok eğlencenin parçası. Birazdan kurt tarafından yendiğini göreceksin sen şimdi. Sanırım. Hey, merak etme. Oo, beyzbol sopası var ha. Eğer arkadaşlar diyor ki eğer bir bokluk olursa diyor bu bebeği yanına taşıyorum diyor. Teşekkürler Jake. Bu durum biraz daha beni iyi hissettir diyor. Bana her zaman güvenebileceğini biliyorsun diyor. Göz kırpıyor bize. Eşek sıpası, sen kime göz kırpıyorsun? Döverim seni ha. Şş, Melih falan uzak dur, seni döverim bak. Ona göre ha. Şimdi çocuğu. Neyse. <laughs> Başka ne varmış? Oo, burada yemek var. Barbekü mü yapacağız gençler? Huu.
Hot dog. Hot dog.
Hot dog.
Güzel. Hot dog severiz abi. Bu kim? James. Ne diyorsun James? Hey, sonuna gelmeni sevindim. Aslında Melissa hayır cevap olarak kabul etmezdi. Seni görmek çok hoş falan diyor. Evet ben de öyle falan diyor. Yardımın olursa bana gel diyor. Buraya gelirken yakacak odun almayı unutmuşuz gibi görünüyor. <laughs> Bu kadar yola geliyorsun ve bunları almayı unutuyor musun? Sen malsın mal. Bu, Melissa bunu duyarsa pek sevinmeyecek diyor. Evet diyor. Buraya yakın bir barakada hala yakacak odun kalmış olabilir. Tamam geç abi. Ne konuştum be? Aa, çok uzak değil. Sadece doğru yolu takip et ve onu bulacaksın. Pekala. Tamam. Ne yapacağım bakacağım diyor. Harika diyor falan filan. Tamam abi ya. Salak bu ya. Bize lamba verdi. Bununla beraber gideceğiz. Teşekkürler. Equip. Hot dog. Hot dog aldık ha. Hot dog aldık. Evet. Objektifler. Yani görevler arkadaşlar. Notlar falan yok. Arkadaşlar şimdiki görevi ne biliyor musunuz? Ormandaki kulübeden yakacak odun alın diyor. Ormandaki kulübe. Ormanda nerede kanka kulübe? Aa. Kim lan o, James mi? Neyse emin değilim. Buradan gidelim arkadaşlar.
Ananı. Senin anan.
O zaman buradan gidelim lan ben de. Hayırdır? Abi. Diyor ki shift'le koş diyor anasını satayım. Ne alaka şimdi? Niye bana öyle bir şey yaptı? Kesin bir şeyden kaç. Aa, bu ne lan? Kunduz mu lan o? <laughs> Ne kunduz? Aynen kanka kunduz. Rakun diyeceğime kunduz derim anasını. Aa, rakuna bakın lan, çöp arıyor. Aa! Aa! Rakun sesleri. Ne yapıyorsun lan? Ey merhaba küçük adam. Abi ya, sağdan bir şey geliyor. Arkadaşları görünüyor. İnsanların ona yemek verdiğinden alışkın falan diyor. Belki kampta verecek bir şey bulabilirim diyor. Abi yanında şey var ama hot dog var. Hot dog veremiyor muyum? Al kanka. I can't use a tear. Bunu alamam diyor. Al. Aa, verdim lan. Aa, mutlu oldu. Aa. <laughs> Bir tane şey verdik anasını. İyi, afiyet olsun. Ne oldu lan? Arkadaşlar arkadan ürkütücü sesler geliyor ama. Neyse. Buradan gidelim bak. Duyuyor musunuz? Ben size biraz vereyim sesi.
Oğlum ne oluyor?
Aa, kulübe orada ha. Ay bu orman var ya, bu sıkıntı, çok sıkıntı bura. Ben sana bir şey diyeyim. Aramızdan var ya bir kişi ölecek gidecek bence. Kuşlar muşlar gidiyor. Arkamızda ses var. Saçma sapan abuk sabuk bir hareket yapmayın. Aha. Fear the moon. Aydan korkun mu? Burada ne diyor? Seni izliyor mu? What the fuck? Seni izliyor derken? Gözler var. Abi kim izliyor beni? Hayırdır oğlum, sapık mısınız lan? Ne diyor arkadaşlar burada, hemen bakalım. Dışarı çıkarken yanlışlıkla kulübeyi kilitledim. Bence anahtar şu terk edilmiş aracın dışında bir yerde olmalı.
Uçurum.
Uçurum. Ayrıca orada bir şeyin ölmüş olabileceğini düşünüyorum. Yer kokuyor. Abi beni kim izliyor ya? Of, neyse gidelim buradan. Burada olabilir galiba. Abi Shrek'in yeri olmasın burası? Ay bok kokuyor ya. Ya abicim Jack. Sana kaç defa dedim ben. Etrafı kokutmadan gez diye. Geceleri ormanda gizlice dolaştıkları söyleniyor. Sonsuza dek açlıktan ölmek, sonsuza kadar acı içinde. Boş midelerini doldurmak için can atıyorlar. Et ve organlarla ziyafet çekmek. Acılarının ağaçların arasından yakalandığını duyduğunuzda artık çok geçtir.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. İş işten geçti abi. Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Duyuyorduk ya arkadaşlar, hani ağaçların arasında çıtırtı falan sesler geliyordu. Kurt adam. Evet, burada bir kurt adam var. Hadi bakalım, hayırlı işler. Hayırlı işler. Abi çok ses geliyor ya. Merhaba James. Hey, şeyleri yakacak odun aldın. Nerede olduğunu söylemişsin. Burada ne yapıyorsun? Burada ne yapıyorsun adamım? Burada ne yapıyorsun? Yoksa kurt adam sen misin? Abi kesin James anasını satayım var ya. Daha sonra yangını başlatmak için biraz çıra arıyorum. He, ateş yakmak için şeyler arıyormuş. Ben de mağarayı incelemek istedim. Bir kafese benziyor. Onun burada ne işi var? Cidden burada ne işi var abi bunun? Aa, vay anasını, şuraya bakın. Terk edilmiş araba falan diyordu lan.
Onun. Senin annen.
Ürkütücü değil mi? Aynen kanka, ürkütücü. Beni korkuttun James.
Haha, sorry.
Bir de gülüyor, ben bunu avını tükürürüm ha. What are you saying? Ne diyeceksin? Ev. Bunu gördüğünü gördüm diyor. Ev buradan görebilirsin diyor. Evet, buradan görüyorum arkadaşlar evi şu an. Evet, sanırım oldukça ürkütücü. Neyse, yakında hava kararacak. Sakın gitme. Kaybolursun diyor. Kaybolmamaya dikkat et diyor.
Arkadaşlar James kurt adam, hayırlı olsun. Ben buradan söylüyorum. Kurt adam değilse tüm alem beni... Şaka yapıyorum. Evet. Aa, bunlar burada ne iş var? Anahtar bulduk. Anahtar ne işe yarayacak? Götümüze mi sokacağız? Tornavida alamıyormuş.
Al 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 al.
Şu anda gidemiyoruz. Bu evde kesinlikle bir şeyler var. James çünkü bizi oraya gitmemizi engelledi. Ama niye? Arkadaşlar James katil. Haberiniz olsun. Aha. Oo. Bir dakika dur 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 dur. Tamam. Iy, buraya ne olmuş? Aldım arkadaşlar şeyi. Hava oldukça karanlık oldu. Geri dönmeliyim de. Abi burada ne olmuş böyle ya? Oo, buraya bok götürüyor. Abi havanın hangi ara karanlık oldu? Ha. Ananı. Aa, kurt adam var. Kurt adam var arkadaşlar. <laughs> Ananı satayım. Abi hangi ara karanlık oldu? Kurt adam var. Bok yedik. Boku yedik abi. Boku yedik. Çok pis yedik. Öyle böyle değil yani. Arkamızda şu an kesin. Bizi kovalıyor. Arkadaşlar burada kurt adam var. Abi izleme beni ne olur ya. Ama beni izleme. Arkadaşlar burada kurt adam var. Bence geri gidelim. Siz beni dinleyin Allah için bakın. Burada kamp map yapılmaz. Kamp yapan Allah belasını yani. Şöminenin yanına. Şömine nerede? Buraya. Abi bok yedik ya. Allah kahretsin. Abi öleceğiz öleceğiz.
Lan gerizekalı. Kurt adam var burada. Öleceğiz.
Hey iyi misin? Hayalet görmüş gibi. Bir iyi misin diyor ya bana arkadaşlar. Diyor, öldüreceğim ben bunu. Diyor ki odunlar alırken diyor tuhaf bir şeyler duydum diyor. İyi bir ses miydi? Hayır. Kurt sesine benziyordu diyor. Bu çok tuhaf. Kurtlar yaklaşık 200 yıldır bu bölgenin yakına bile uğramadı.
Aa bak. Bak.
Emin misin diyor. Çığlıkları ölen bir adama benziyor diyor. Aha bizimkiler geldi. Belki biri kurt adamdı. What the fuck oğlum, niye bu kadar şeysin? Hadi ama Jake. Onlar yok diyor. Ne? Ne? O gerçek olabilir. Hikayeleri biliyorsun. Evet ama... Evet öyleyim ama uydurulu diyor. Kurt adam da ne? Onun etrafında küçük bir şehir efsanesi var. Yemin ederim onu bir partiden sonra ormanda görmüştüm. Aha.
Abi Jack'e inanmıyor ya. Sen püh, ölecek bu. James ölecek kesin. Peki o gece kaç içki içtin? Bilmiyorum diyor. Ama gerçekten bir şey gördüm. Büyüktü ve uzundu. Uzun boylu ve parlak göz. Burayı bu yüzden mi seçtiniz Jack? Belki. Sana inanamıyorum. Muhtemelen hiçbir şey olmadığından eminim. Sadece beni biraz korkuttu. Hepsi bu. Evet, bir kurt buralarda yolunu bulsa bile muhtemelen iyiyiz. Kampın yakınında kal.
Allah Allah. O kadar demek kolay. Sen kendin görseydin onu.
Çok korkunçtu lan. Kurt adam kurt.
Kurt adamı gördünüz.
Biz kızmışız lan. <laughs> Biz kızmışız anasını satayım. Koca memeli bir kız. Bitti mi? Saat ha yok, bitmemiş lan. 9. Saat 9 oldu arkadaşlar. Aha. Gece oldu iyice abi. Kurt adam efsanesini duymak ister misiniz? Aha. Kurt adam efsanesini anlatacak ve kurt gelecek bizi yiyecek. Oh, harika diyor. Harika geliyor. Şifreli şeylere takıntılı olabileceğimi biliyorum diyor ama bu kulağa çok güzel geliyor diyor. Okey. Kurt adam hikayesini anlatıyorum diyor. Tamam, burada bir şehir efsanesi var. Bu mülkün sahibi olan adam hakkında. Uzun, uzun zaman önce buradan kayboldu ve bırakmadığı hikayeler var diyor. Bunun yerine ormanda gizlenen bir kurt adama dönüştüm. Hayvanlara ve hatta insanlara saldırıp yemek. Oo. Aslında bundan daha fazla çarpıklaşıyor. Burada alıp bakacağı bir sürü köpeğin olduğu bir tür hayvan barınağı vardı ve hayvanlar dışında tamamen yalnız yaşıyordu. Yani ortadan kaybolduğunu, uzun süre kimse gittiğini bilmiyordu. Birisi nihayet onu kontrol etmek için dışarı çıktığında evin dışında gerçekten korkunç bir şey buldular. Ölü hayvanlar değil mi? Bütün hayvanlar açlıktan ölmüştü. Odalar ve kafeslerin içinde kilitli duvarların ve kapıların her yerinde çizikler ve kan var. Aha. Abi gittiğimiz yer vardı ya hani. Bir tane kilitli hani odunları aldığımız yer. Orada da ölü hayvanlar vardı. Oh my god. Bu çok kötü tanrım. Evet, bu en kötü kısım bile değil. Hatta bazı hayvanların birbirini yeme...
Oo, yamyamlık. Yamyamlık başlamış arkadaşlar.
Bazıları onları yiyenin sahibinin kendisi olduğunu söylüyor kurt adama dönüştükten sonra. Bunlar sadece çocuklarını buraya gelip reşit olmayanların içki içmesini engellemek için anlatılan hikayeler diyor. Hey.
Bam.
Yine mi saat atladık? Saat 10 oldu. Oo. Bence artık yatalım ya. Aynen, uyumak istiyorum diyor. O kadar yeter diyor. Evet Sam. Evet. Bugün bayağı şey yaptık diyor. Yorulduk falan diyor. Gitmeden önce Jack ve benim söyleyecek şeylerim var diyor. Sanırım sadece söyleyeceğim. Evleniyorum. Evet, sonunda evlenmeye karar verdim diyor. Wow, sizin adınıza sevindim çocuklar. Teşekkürler. Ve tabii ki senin benim en iyi adamım olacağını umuyorum kardeşim. Evet. Ben de öyle adamım. Sen de orada olmanı istiyorum Jane. Tıpkı çocukken orada olduğumuz gibi diyor.
Tabi neden olmasın? Tabi kaçırmazdım diyor.
Hop arkadaşım, ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum?
Etrafta kurt adam var. Bunlar sarmaş dolaş ya. Yaptığı şeylere bak. Devam edin Jack ve ben sanırım biraz daha takılacağız. Aynen devam edin. Siz birazdan... Neyse. Kurt adam fık fık yapacak sizle. Benim minibüste uyuyacağım çadır alabilirsin. James. Teşekkürler James. Burası James'in mi? Ona göre gireceğim buraya. Aha aynen. Ne oluyor lan? Abi siz mal mısınız? Ne yapıyorsunuz siz? Ananız. Oğlum bunlar mal ya. Biz uyurken giriyorlar, ne yapıyorlar ha? Tabi evde fık fık yapacaklar ya. Kurt adam yiyecek. Geçmiş olsun. Saat 12 oldu.
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Öldüler. Ölmemelerinin imkanı yok. Aa, bu duyduğum çığlık da neydi? Sanki o ses kulübeden geliyor gibi. Abi bunlar bir de evlenecekti ya. Abi ya Allah'ım yarabbim. Bunlar aptal ya. Vallahi aptal ya. Herkesin iyi olduğuna emin olmalıyım. Yani bok var, bok var gibi sen de git, tamam mı? James'i uyandıralım. Lan James. Şşş. Sen de duydun mu onu? James'in nereye gittiğini merak ediyorum. Ananı satayım. Ben ne derim arkadaşlar size? Ne derim? Ben James o şeyde değil demedim mi? Kurt adam değil demedim mi? James gitti kurt adam oldu. Onları yedi. Kesin. Tabii oğlum kesin öyle oldu var ya. James yedi abi. Yazık oldu ama oyun güzelmiş, beğendim. Rakun da yok ya. Abi ya. Abi ya bunlar mal ya. <laughs> Hadi bakalım kulübeye geldik ama hayırlısı ya. Aa Melisa. Melisa. İyi misin kanki? Aa, alalım şunu. Jane ne oldu burada? Bilmiyorum. Ben ve Jack burada oyun oynuyorduk ve bir şey bize saldırdı. Oyun mu oynuyordunuz? Ben oyunu çok iyi biliyorum da neyse şimdi. <laughs> Her şey o kadar hızlı oldu ki ne olduğunu tam olarak anlayamadım. Ama sanırım Jack yeniden incinmiş gibi gözüküyor. Ama bu şey çok büyük ve hızlıydı. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi onu aldı ve götürdü. Tamam işte abi, Melisa aman. James aldı abi. James Jack'i aldı, yedi. Sanırım buradan çıkmalıyız. Ona yardım edebilir miyiz bilmiyorum. En azından bizimki değil. Tamam tamam. Evet, minibüse gitmemiz lazım. Ama anahtarlar Jack'te diyor. Sanırım onu buralarda bir yerde düşürdü. Onu bulmalıyız diyor. Saklan. Saklan mı? Hayda, saklanacağız. Kurt adamdan saklanacağız abi. Çok güzel. Aha anahtar. Buldum. Buldum diyor. Hadi gidelim. Teşekkürler tanrım. Hadi gidelim diyor.
Ananı
Ne oluyor lan? Arkadaşlar kurt adam. Şey sen misin? Yaşıyor musun? Saklan oğlum. Mal mısın sen?
Saklan!
Saklan. Şuraya saklan. Saklan.
Lan Melisa nerede? Melisa nerede lan? Buradan çıkmalıyım. Ananız. Çok güzel. Çok güzel abi. Abi James. Allah kahretsin James ya. Bizi kandırıp buraya getirdi, ağzına düşürüm lavuğuna bak. Burada daha ne kadar saklayayım. Jane'im. En sevdiğin kız arkadaşın. Koş abi, arabaya koş. Arabaya koş. Arkana bakma. Arkana bakma. Allah kahretsin. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Kaçabilecek miyim sence? Bin. Kaç. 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 Çabuk çabuk çabuk. Start the car. Geri git abi, git. Ayda. Ne oldu? Kurt adam geldi. James geldi. <gasps>
James!
James yapma James. James. Ananı.
James! Yapma James!
Oo, James bizi götürüyor. Bize fık fık yapacak James. Ne oldu? Aa, eve götürdü galiba. Ananı satayım. Aa, arkadaşlar chapter 1 bitmiş. Chapter 2 olacak. Evet arkadaşlar, bir oyunumuz da burada sona ermiş bulunmakta. Bağırma lan. Bağırma, ağzına ederim. Ben beğendim arkadaşlar. Oyunu bayağı güzeldi. Sürükleyici bir hikayesi vardı. Bu gerizekalı Melisa'yla Jake bok yoluna evleneceklerdi anasını satayım. Neyse, mal oldukları için beni ilgilendirmiyor. Bakalım bir sonraki bölümde ne olacak bize. Bizi aldı götürdü eve falan. Bakalım oralarda ne yapacağız. Göreceğiz. Bu oyunun ikincisi çıkınca onunla paylaşırım sizlerle. Evet, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.